Üzerinde öyle derin bir etki bırak ki onun zihninde başka hiç kimsenin varlığının esamesi okunmasın. Selamlar sevgili dostlarım. Bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün benimle birlikte manifestasyon çalışmalarına katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bu videoda belirli bir kişinin size öyle bir tutkuyla bağlanmasını sağlamanın yollarını paylaşmak istiyorum ki aklında başka hiçbir düşünce kalmasın. Tüm dikkatleri ve ilgiyi tamamen üzerinize çekmeyi hedefleyeceğiz. Bunu nasıl başarabilirsiniz? Sürekli olarak sizi düşündüğünden, derin bir tutku ile size aşık olduğundan ve tamamen size odaklandığından nasıl emin olabilirsiniz? Hangi durumda olursa olsun bunu gerçekleştirme gücünüzün farkındasınız. Bu videoda bunu nasıl tam olarak hayata geçirebileceğinizi sizinle paylaşacağım. Burada size belirli bir teknik veya yöntem sunmayacağım. Esas odaklanacağımız konu günlük yaşamınıza yansıtmanız gereken bir düşünce yapısı olacak. Gerçek sonuçlar elde etmek istiyorsanız birinin size derin bir aşkla bağlanmasını, adeta size karşı yoğun bir takıntı geliştirmesini ve tutkulu bir aşk duymasını istiyorsanız bu zihniyeti nasıl benimseyeceğinizi açıklayacağım. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Hayatınızda aklınızdan çıkmayan ve tüm dikkatinizi neredeyse ele geçiren bir şeye takılıp kaldığınız oldu mu? Öyle ki işte ya da okulda bile odaklanmakta zorlanıyorsunuz. Çünkü zihniniz sürekli o düşünceyle meşgul. Ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Hepimizin bu şekilde yoğun hissettiği anlar olmuştur. Bazen belirli bir kişi hakkında da bu duyguları yaşayabilirsiniz. Bu oldukça normal bir durum. Ben de eşimi böyle düşünüyorum. Bu duyguyu tanımak size büyük bir avantaj sağlar. Eğer bunu deneyimlediyseniz bir adım öndesiniz demek. Çünkü burada amacımız belirli bir kişinin size derin bir bağlılık ve takıntı geliştirmesini sağlamak. Onun aklında sürekli sizin varlığınızı hissettiğini ve bu düşünceler yüzünden başka hiçbir şeye odaklanamadığını gözünüzde canlandırmalısınız. Size karşı derin bir aşk beslediğini hayal edin. Bu hisse odaklanıp onu zihninizde canlı tuttuğunuzda zamanla o da size karşı aynı yoğun duyguları geliştirmeye başlayacak ve size tutkuyla bağlanacak. Peki bunun sonucunda ne olacağını hayal edebiliyor musunuz? Siz bu düşünceyi gerçeğe dönüştüreceksiniz. Bir düşünceye yeterince yoğunlaştığınızda ve o duyguyu derinden hissettiğinizde inancınız güçlenir ve inandığınız şey sonunda gerçekliğinizde kendine yer bulur. Dış dünyada üç boyutlu gerçeklik size ne sunarsa sunsun, bu inançla manifest etmeye devam edeceksiniz. Çünkü bu inanç içinizde kök salmıştır.
Ve nihayetinde bu gerçekleşecek. Gerçekliğiniz değişecek ve siz bu dönüşümü tüm canlılığıyla deneyimleyeceksiniz. Peki bunu nasıl başarıyorsunuz? Şu anda belirli bir kişiyi düşündüğünüzde zihninizde neler belirmeye başlıyor? Belki onu gerçekten çok seviyorum ya da onunla birlikte olmayı çok istiyorum, ona aşığım ve hayatıma çekmek istiyorum gibi düşünceler geliyor aklınıza. Bu tür düşünceler doğal olarak belirebilir. Fakat derinlerde bir ses belki de şöyle söylüyor. Evet, onu çok istiyorum, ona aşığım ve hayatımda olsun istiyorum ama şu an yanımda değil. Sanki onu elde edemeyecekmişim gibi hissediyorum. Aslında belki de hayatında başka biri var ya da uzakta, başka bir ülkede veya şehirde yaşıyor. Bu yüzden aklınıza bu ilişki gerçekten mümkün mü sorusu geliyor olabilir. Belki de bazen yakın davranıyor, bazen ise uzaklaşıyor ve sizi yalnızca bir arkadaş olarak görüyor. Mesajlarınıza yanıt vermediğinde ise bu hayalin gerçekleşebilirliği konusunda şüpheye düşmeye başlıyorsunuz. Onu gerçekten hayatınıza çekmenin mümkün olup olmadığını sorgularken buluyorsunuz kendinizi. Bir anda zihniniz tüm bu yoksunluk düşünceleriyle dolmaya başlar. Ne yazık ki bu tür düşünceler baskın hale geldiğinde manifest ettiğimiz şey de yoksunluk olur. O belirli kişiye sahip olmama durumunu, onun hayatımızda eksik olmasını daha da kendimize çekmeye başlarız. Onun bizden uzak kalmasını, bizi görmezden gelmesini ve başka bir ilişki içinde olmasını deneyimlemeye devam ederiz. Bu noktada çok önemli bir detaya dikkat etmelisiniz. Belirli bir kişiyi düşündüğünüzde yoksunluk hislerinin zihninizi sarmasına izin vermeyin. O an durmalı ve gerçekliğinizin kontrolünün tamamen sizin elinizde olduğunu kendinize hatırlatmalısınız. Siz kendi dünyanızın yaratıcısısınız. Hayatınızı şekillendiren sizsiniz. Düşünceleriniz, duygularınız ve inançlarınızla her ayrıntıyı siz belirliyorsunuz. Yani belirli bir kişiyi düşünüyor ve onun hayatınızda olmadığına dair bir düşünceyi zihninizde barındırıyorsanız aslında bu düşünceyi gerçeğe dönüştürüyorsunuz. İşte değişim tam da burada başlıyor. Bu süreci tamamen tersine çeviriyoruz. Hayatımızın kontrolünü elimize alıyor ve gerçekliğimizde neleri deneyimlemek istediğimizi bilinçli bir şekilde seçiyoruz. Bundan sonra her defasında ya da mümkün olduğunca sık belirli bir kişiyi düşündüğünüzde olumsuz veya eksiklik dolu düşüncelere kapılmadan önce kendinizi durdurun ve şu düşünceye odaklanın.
Sevdiğim kişi bana karşı çılgınca bir aşk besliyor. Zihninde sadece ben varım. Başka hiçbir şeye odaklanamıyor çünkü sürekli beni düşünüyor. Ne yaptığımı merak ediyor. Aklından bir an bile çıkmıyorum. Bana olan ilgisi her geçen gün daha da derinleşiyor. Her gün benimle olma arzusu taşıyor. Beni hayatına dahil etmeyi ve yanımda olmayı istiyor. Şu anda beni istediğini bilmek inanılmaz bir his. Bana olan sevgisinin derinliğini hissetmek müthiş bir huzur veriyor. Dahası onun odağında ve önceliklerinde olmak bana büyük bir mutluluk getiriyor. Eğer sadece bir an durup bu uygulamayı yaparsanız, videoyu başa sararak benimle birlikte bu düşüncelere odaklanın. Bu sözleri söylerken belirli bir kişiyi gözünüzde canlandırın. Ne hissediyorsunuz? Kendinizi daha iyi hissediyor musunuz? İçinizde tarifsiz bir his uyanıyor mu? Üç boyutlu gerçeklikte henüz bir değişiklik olmamış olabilir. Ancak bunu gerçekten yaşıyormuş gibi hissetmeye başlıyorsunuz. Sanki bu durum çoktan gerçekleşmiş gibi geliyor ve bu his size derin bir tatmin sağlıyor. Peki tüm bunları yaptığınızda ne olacağını tahmin edebiliyor musunuz? Yavaş ama emin adımlarla gerçekliğinizi değiştiriyorsunuz. Unutmayın, inandığınız şeyleri manifest edersiniz. Yani her defasında belirli bir kişiyi düşündüğünüzde onun size karşı derin bir aşk hissettiğini ve tamamen size odaklandığını hayal ettiğinizde zamanla buna gerçekten inanacaksınız. Üç boyutlu dünyada henüz bir değişim olmasa bile bu inanç içinizde giderek güçlenecek ve bir kez gerçekten inandığınızda işte o zaman her şey sizin gerçekliğinizde dönüşmeye başlar. Tam da bu noktada birdenbire hayatınızda daha fazla görünmeye başlayacak. Size mesaj atacak, arayacak ve yanınızda olmak isteyecek. Bütün bunlar yalnızca bu konudaki düşünce ve inançlarınızı değiştirdiğiniz anda gerçekleşmeye başlayacak. Bu konuda birine destek oluyordum ve elde edilen sonuçlar gerçekten şaşırtıcıydı. Sevdiği kişi ona karşı sürekli gelgitler yaşıyordu. Bir gün ilişkide tamamen varlık gösterirken ertesi gün uzaklaşıyordu. Bazen sevgi dolu ve yakın davranıyor, diğer zamanlarda ise bu ilgiyi sanki kaybetmiş gibiydi. Kimi zaman ilişkilerini ileriye taşımak istediğini söylüyor, bazense belki sadece arkadaş kalmalıyız diyerek geri çekiliyordu. Bazen mesaj atıyor, bazen de tamamen sessiz kalıyordu. Durum oldukça dengesiz ve inişli çıkışlıydı.
Ona dedim ki, bak, onun bu dengesiz tavırlarını ne kadar çok kafana takarsan, sürekli bir içeri bir dışarı olduğunu düşündükçe bu gerçeği daha fazla yaşamaya devam edersin. Anlıyorum, üç boyutlu dünyada duyuların sana onun değişken davranışlarını gösteriyor. Ancak bu duyusal bilgiyi bir kenara bırakmalısın. Belirli bir kişiyi düşündüğün her an az önce konuştuğumuz düşünceleri hatırla. Hayır, o bana çılgınca aşık. Bütün dikkati üzerimde. Soğuk davranış yok. Yalnızca içten gelen bir sıcaklık var. Onu kendimden uzak tutamıyorum. Sürekli yanımda olmak istiyor. Bu ilişkiyi ileriye taşımak için sabırsızlanıyor ve ben de onunla bu yolda yürümek için can atıyorum. Bana derin bir bağlılık hissediyor ve hayatının merkezinde ben varım. Ona sadece düşüncelerini biraz değiştirmesini önerdim. Süreç boyunca yalnızca 5 kez e-posta alışverişinde bulunduk. 3. e-postada artık kararlı bir ilişki içindeydi. O noktada düşünce ve inançlarını değiştirdi ve beklediği o bağlılığı elde etti. %100 tam bir bağlılığı yalnızca bu konu hakkındaki düşüncelerini değiştirdiği için kazanmış oldu. İşte böylece aklınızdaki sevdiğiniz kişiyi sizinle takıntılı hale getirmenin yolunu keşfetmiş oluyorsunuz. Onu nasıl sürekli sizi düşünmeye yönlendirebilir ve hayatınıza çekebilirsiniz? Her şey önce burada, zihninizde başlıyor. Zihninizi başka bir düşünceye kaptırmanın ne demek olduğunu zaten biliyorsunuz. Çünkü odaklanmakta zorlanıyorsunuz. Şimdi belirli bir kişinin sizin için aynı durumda olduğunu hayal edin. Hiçbir şeye tam olarak odaklanamıyor. Sürekli sizi düşünüyor. Size derin bir aşk ve bağlılıkla dolup taşıyor. Bunu mümkün olduğunca sık tekrarlayın. Gerçekliğiniz değişecek. Belirli bir kişiyi aşk dolu bir şekilde hayatınıza çekeceksiniz. O kişi size karşı derin bir aşkla dolacak ve sizinle takıntılı hale gelecek. İstediğiniz her şeyi gerçekleştirecek. Çünkü siz kendi gerçekliğinizin ustası ve yaratıcısısınız. Bunu bir deneyin. Elde ettiğiniz sonuçların sizi gerçekten şaşırtacağına eminim. Sevgili dostlar, umarım bu video size ilham vermiştir. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü burada birlikte büyümeye devam edeceğiz. Düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmanızı bekliyorum. Sizin görüşleriniz benim için çok değerli. Gününüzün güzel geçmesini dilerim. Ve son olarak yolculuğunuzda size yardımcı olacak bu videoları kontrol etmeyi unutmayın. İyi ki varsınız.